Bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Oğlum tuttum mu lan? Chat seksen birden tuttum galiba lan.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кровати тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз,
Adam sikti seni. Ben de senin kafanı sikeyim o zaman. Bak böyle bir insan mı olmamı istiyorsun dostum? Hı? Ben böyle bir insan değilim. Senin gibi amipler yüzünden böyle bir yayıncıya da dönmeyeceğim.
как я хочу к ним прижаться теперь губами.
Çok nadir yani. Ama kanka hep aynı şeyi mi yaşayacağız ya?
Темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Abi nasıl Arao gidiyor oluyor onu oradan? Oğlum öyle bir... Bak oğlum nasıl oluyor oğlum? Ona koyacağım ona.
Верю в тебя, дорогую подругу мою, эта вера пули меня темной ночью хранила.
Hayatımda daha kötü bir oyuncuya yenilmedim ve yedi gol yiyorum ya. Ya ben bıktım. Sokarım oyununa ya. Sokarım oyununa ya. Vallahi bıktım ya. Sokarım oyununa ya.
Радостно мне, я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось.
Ya şurada eğlenmek için oyun oynuyorum. Anasını satayım ya. Yeter amına koyacağım ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya.
Смерть не страшна, с ней встречались не раз мы в степи.
Gol atıyorum. Gol yemek için ya. Yeter yeter. Bıktım bıktım bıktım. Bıktım ya. Bıktım bıktım ya.
Вот и теперь надо мною она кружится.
Bıktım gol attığım için cezalandırılmaktan bıktım amına koyduğumun oyununda.
Ты меня ждешь, ты у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится.
Allah bin bir kere cezanızı kesecek hepinizin hazır listedeki boklukları. Hepinizin. Hepinizin senior game designer, cooperative designer, marketing manager, social media manager. Hepiniz hak ettiğinizi göreceksiniz.
И поэтому знаю, со мной ничего не случится.
Allah sizin belanızı verecek orospu bokları sizi. Köpek gibi çalışıyorum burada. Yedi beş iş yapıyorum. Dört dörde getiriyorum. Olmayan gollere bak ya. Olmayan gollere bak ya. İnsaf, insaf ya, insaf ya. Oynuyor ya.
Switchleri sinir ediyor beni ya. Salise de bir tane iki tane switch atıyor ya. Amına koyayım, bir tane top önümde kalabilir mi? Ben de insanım. Ben de insanım. Ben de insanım. Benim de duygularım var. Ben de insanım. Benim de önümde kalsın. Piç miyim ben ya? Değilim. Allah kahretmesin ya. Neden, neden hep böyle ya? Yani gerçekten çok zor ya. Ya neden hep... Neden bir kere de biri olmasın, bir kere kaysın oğlum lütfen ya. Lütfen ya. Ne yapayım ben bunu? Ne yapayım? Nasıl açayım? Ne yapayım oğlum? Ne yapayım ya? Söyle yapayım kanka ya. Söyle yapayım ya. Makine orospu bokları ya. Vallahi billahi otobot gibi. Ya baksana kanka ya vallahi. Ya gram gram sikeceğim yani ya. Vallahi billahi ya. İnsan nasıl hayatta kalabiliyor bu kadar gerizekalı olup? Bir yasan yarrak kafası seni ya. Yasan ya. En ufak bir acelede hemen topu alıyorlar. Sen alabiliyor musun? Alırsın topu. Bak ne oluyor. Bak. Ya nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor ya? Bak ne yapayım, neye basayım kanka? Götümü mü açayım? Ne istiyorsun benden? Götümü mü istiyorsun top almak için? Orospu evlatları her topu alıyor, amına koyacağım böyle oyunun ya. Ya farklı oyun mu oynuyoruz oğlum? Biri bana söylesin lütfen, farklı oyun mu oynuyoruz ya? Boş kale abi ya. dört sıfır. Hüngür hüngür ağlıyorum. Yine de bırakmıyorum maçı. dört dörde getiriyorum. Adam gidiyor bir sürü bomboş kaleye. üç kişi. Hocam ne oluyor? Sakin ol be çocuk ya. Yok abi ya. Bu normal bir şey değil artık ya. Ya bu...
Bir kere, bir kere, bir kere şu tackle attığım top kalıversin benim ayaklarımda duruversin top. Bir kere Lucio nereye gidiyor? Abi ne olur bu kadar zor değil, bunu zorlaştırma bu kadar benim için ya. Lütfen gözünü seveyim ya. Bak pezevenk nasıl alıyor hepsini tekte. Kırılacağım şimdi. Power shot kaldırıyor. Abi adam ara oraya nasıl getiriyor? Ya ben de insanım, ben de oynuyorum. Benim de beynim var ya. R bire basıyorum, kare X, sikeceğim belasını artık ama ya. Ya bu ne ya? Bu ne kadar komplike bir şey olabilir de ben niye bunu çözemeyeyim ya? Şey görmedim ya. Bu kadar Android yani sikeceğim, başka insan evladı yok mu oyunu oynayan oğlum ya? Ben en robotuyla mı eşleşmek zorundayım? Adam ne hata yapıyor, ne pas hatası var, ne savunma hatası var, ne kayma var. Bomboş kontra, on beş kişi önde oynuyor. Bir tane bile pozisyon bulamıyorum. Her yer kapalı. Götümü sikti vallahi billahi. Ben de artık bir şeyleri sikme noktasına geldim. Yakın. Allah'ım ya Rabbim. Aa, aa. Lütfen. Abi. Oğlum üç kişi nasıl? Hayatımda daha kötü bir şey görmedim ya. Hafta sonu. Allah kahretsin. Allah bela o. Sokacağım. Yeter lan! Ya bir kere şöyle olmak istemiyorum bir hafta sonu ya. Değil kanka değil. Bu adam o adam değil. Yeter oğlum vallahi yeter ya. Gına geldi lan. Adamın elinden tutma. Adamın kendi sıçsın bir. Sürekli altını topluyorsun. Sürekli bez koyuyorsun. Bir kere kendisi sıçmayı öğrensin ya. Ya yeter ya. Ben istemiyorum böyle oynamak ya. Gullit gol at. <laughs> Böyle bir gece oluyor dayı. Böyle bir gece oluyor. Anlıyor musun? FIFA oynamayın. İzleyin sadece. Gerçekten çok sinirliyim ya. Vallahi Ginolas'ını götüne sokmaya gideceğim şimdi Fransa'ya. Ne bokum nerede nerede yaşıyorsa.
Bunlar.